Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda yemyeşil vadilerin arasında küçük ama huzurlu bir köy varmış. Köy halkı neşeli, sokakları temiz ve tarlaları bereketliymiş. Ancak bir gün köyün başına büyük bir dert gelmiş. Fareler. Bu fareler öyle sıradan fareler değilmiş. Tarlaları talan eder, kilerleri boşaltır, hatta evlerin içine kadar girip her şeyi kemirirlermiş. Köylüler ne yaptıysa bir türlü farelerden kurtulamamış. Kedi getirmişler, kapan kurmuşlar ama nafile. Fareler gittikçe çoğalmış. Köy halkı tam umudunu yitirmişken bir gün köy meydanına uzun boylu pelerinli bir adam gelmiş. Elinde parlayan sihirli bir kaval taşıyormuş. Köy halkına dönüp şöyle demiş: "Ben sihirli kavalcıyım. Eğer bana söz verirseniz bu fareleri köyünüzden uzaklaştırırım. Ancak karşılığında bana küçük bir ödül vermeniz gerek." Köy halkı çaresizmiş, hemen söz vermişler. "Ne istersen verelim. Yeter ki bizi bu farelerden kurtar." Bunun üzerine sihirli kavalcı kavalını dudaklarına götürüp büyüleyici bir melodi çalmaya başlamış. O ne sesmiş öyle. Tatlı bir rüzgar gibi esmiş, su gibi akmış. Derken köydeki bütün fareler evlerden, sokaklardan ve tarlalardan fırlamış. Hepsi büyülenmiş gibi kavalcının peşine takılmış. Kavalcı melodisini çalarak köyün dışındaki büyülü ormana doğru yürümüş. Fareler de onu takip etmiş ve ormanda kaybolmuşlar. Köy sonunda farelerden kurtulmuş. Fareler gittikten sonra köy halkı çok sevinmiş ama sevinçleri kısa sürmüş. Çünkü aralarında bazıları kavalcıya söz verdikleri ödülü vermemeyi düşünmeye başlamış. O sadece bir melodi çaldı. Bunun için ödül vermek fazla değil mi? Zaten fareler gitmiş, artık ona ihtiyacımız yok. Böylece köylüler kavalcıya verdikleri sözü tutmamışlar. Sihirli kavalcı köy halkının bu haksızlığı karşısında üzülmüş ama hiç sinirlenmemiş. Yalnızca gözlerini kapatıp tekrar kavalını çalmaya başlamış. Bu kez melodisi çok daha farklıymış. Hafif, rüya gibi bir ses yankılanmış köyde ve birden köyden giden fareler geri gelmeye başlamış. Ancak köyde herkes haksızlık yapmamış. Bir çoban, kavalcıya söz verilen ödülü vermeyen köylülerle aynı fikirde değilmiş. Hemen kesesindeki altınları toplamış, ormanın derinliklerine doğru yürümüş ve kavalcıyı bulmuş. "Ey kavalcı, köyüm sana haksızlık etti ama ben verdiğimiz sözü tutuyorum. Ne olur fareleri geri götür" demiş. Sihirli kavalcı hafifçe gülümsemiş ve kavalını tekrar çalmış. Melodi rüzgar gibi köyün üstünde dolaşmış ve birdenbire fareler köyü terk etmiş. Köy halkı bu olaydan büyük bir ders almış. Verilen söz mutlaka tutulmalıymış. O günden sonra kimse kavalcı gibi iyilik yapanlara haksızlık etmemiş. Köy yine eski huzuruna kavuşmuş ve bir daha hiç fare istilasına uğramamış. Ve sihirli kavalcı mı? O, sihirli melodisiyle başka diyarlara doğru yol almış. Masal da burada bitmiş.